Zombie Apocalypse.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese dört efsanevi çıksın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün e, yaptığımız haritaları sizlere göstereceğiz. Yani inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce aşağıdan like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. E, bu arada Discord sunucuma gelebilirsiniz. Aşağıda linki var. Brawl Pass çekilişine de katılabilirsiniz. Aşağıda onun da linki var videosunun. Videoya gidip şartlar kısmındaki şartları yaparsanız katılmış olursunuz. Ve kulübüme de gelmeyi unutmayın. Kulübümde görüyorsunuz Çılgın Türkler yirmi dört kişi. Yani Crazy Man benden anlarsınız. Şimdi videoya geçeceğiz. Ee, kardeşim beni davet edecek. Evet, kabul ettik. Şimdi ilk başta labirenti yapacağız. Labirent e, yarışma şeyi var. Nasıl desem, yarışacağız yani. E, ulti ve şey kullanmak yasak. Ulti ve şey kullanmak yasak. Ben ne seçeceğim? Dur bir saniye. Tamam. Evet. Tamamdır. Hazır verdim. üç tane harita deneyeceğiz bugün. Labirent var. Kemik haritası var. Bir de Brawl Stars logosunu yaptık. Onu en sonunda göstereceğiz. Videomuzun konusu zaten o. Şu anda yarışıyoruz. Ha, yanlışlıkla ateş ediyorum. Kutuyu vurayım dedim. Bu arada kardeşim de yanımda. Max yetişir ama sana. Ulti kullanmak yasak değil mi?
Hı.
Aksesuar ulti.
Yasak.
Hadi hadi hadi.
Git ya. Sen beni bekliyorsun da.
Ben bilmiyorum ama Ş- Şevval biliyor şey haritanın nerede bittiğini. Bakalım. Git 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 git. Şurada bitiyor değil mi? Evet, burada bitiyor.
Evet ya.
Evet, ben kazandım. Tam vurma. Dur, haritayı inceleyelim. Vurma vurma. Bir haritaya bakalım. Şöyle hızlanayım bir. Sizlere haritayı göstereyim. Ya- yavaş şöyle. Gördüğünüz gibi buradan da bir yol var. Şuradan zehir kapatmış.
Bir tarafını ben şey yaptım kameralı.
Hemen şuradan geçeyim. Böyle yani. Hatta biz buradan geldik. Buradan geldik. Bir de burada yol var. Biz buradan gitmedik. Buradan gittiğimizde de yol kapanıyor. İki tane yol var zaten ayrılan.
Hı hı.
Evet öyle. Şimdi bir sonraki haritamıza geçelim. Öldür beni.
Hı hı.
Tamamdır. Şimdi bir sonraki haritamıza geçelim. Geçmeden önce şöyle bir haritayı şey dış görünüşüyle göstereyim. Gördüğünüz üzere şöyle labirent. Kalp falan da var. Aa, dışında kalp de varmış. Onu da gösterseydik.
Hı hı.
Neyse. Ama dışına çıkabiliyoruz değil mi? Neyse.
Hı hı.
Tamam.
Hangisi?
Kemiğe geçelim. Evet, şimdi kemiği göstereyim sizlere. Kemik de böyle bir şey yapmış. Burada şöyle haritayı inceleyeceğiz. Öncelikle ne seçelim? Ee, Dynamike seçeceğim ben. Tamamdır. Hazır ver. Sizin de hazırladığınız haritalar varsa e, kulübüme gelerek deneyebiliriz videoda. Onu da söyleyeyim. Bu arada bu serinin ikinci videosu gelmesi için on like gelirse ikinci videosu gelecek. Şöyle haritanın ortasına doğru gidelim bakalım. Şurada kemik var gördüğünüz üzere. Burada kutular var. Hop hop hop. Öldürme beni bir. Dur.
Tamam sen de yapayım.
Evet, burada dediğim gibi kemik var. Şurada başka bir şey var mı ki? Başka bir şey yok galiba. Şurada göl var.
Bu kalp tarafta buralarda var.
Burada dediğim gibi burada yani kemik var, başka bir şey yok. Şöyle yine biz bir bakalım. Dediğim gibi siz de harita hazırlarsanız kulübüme gelerek deneyebiliriz videoda. Bu videoya on like gelmesi halinde ikincisi gelecek. Evet, böyle. Tamam, öldür ya. Veya V S atam, V S atam hadi. Sen beni öldürürsün ki. Dynamike.
Dibine geçtim. Öldürürüm mü? Kaç
Ben nereye, <laughs> nereye zıpladım?
Bu ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Bundan sonra da Brawl Stars logosunu göstereceğiz ve üçüncü harita göstermiş olacağız.
Ulan ben kötü
Ultiyi kötü attım.
Ben hiçbir şekilde
Öldüm ya. Öldüm, tamam, öldür. Güzeldi. Şimdi üçüncü haritamıza geçiyoruz. Üçün, dur geçmeden önce şöyle göstereyim dış görünüşünde. Gördüğünüz üzere zaten ortada kemik var. Aşağıda zaten görüyorsunuz siz. Şimdi üçüncü haritamıza geçelim. Üçüncü haritamızda Brawl Stars logosu.
Evet, Brawl Stars logosunda kardeşim çizdi bunları bu arada. Yani yaptı çizdi derken. Brawl Stars logosu da böyle. Videomuzun asıl konusu buydu. Sizlere Brawl Stars logosunu göstereceğim. Şimdi geçelim hemen oyuna. Dynamike'ı seçtim, neyse. Aslında neyse Dynamike ya, problem değil. Evet, şöyle ortasına gidelim. Gördüğünüz gibi burada zaten ee, çimen çalılarla buraları çizmiş. Gelsene bir o şey şey var. Gel. Dur, ulti kasacağım sende. Dur, ulti neredesin? Heh, dur orada. Ha, tamam, ulti kastım. Şurayı ortaya açacağım. Buraları gözleri bu arada. Burası burnu. Şu yukarıdaki nerede işaret ettiklerim şu anda. Onlar da gözleri. Bu a, kaşları pardon.
Kaçtı?
Kaşları, gözleri ve burnu. Şöyle gözünün tam ortasına şey açacağım. O ne oldu?
Olmadı.
Kırılmıyor.
Allah.
Aa, gel bir daha ulti kasayım, dur. Neredesin? Vurma, dur.
Yanına doğru geldim. Şöyle yakın doğru.
Do, do, tamam dur. Bir daha atayım bakalım oraya.
Hı.
Aa, kırılmıyor. Hayret. Bir şu, normal attığımızda normal attığımızda hiçbir şey olmuyor. Kırılmıyor. Ge- gel bir daha ulti kasayım. Dur. Dur bir daha, ha, tamam. Şey yapacağım. Şu gözünü yapacağım da ya ortası komple kırılır. Aynen komple kırıldı. Yapacak bir şey yok. Açılmıyor bunlar. Dediğim gibi Brawl Stars logosu da böyleydi. Şimdi V S atam diyeceğim, sen alırsın yine.
Gel atalım istersen.
<laughs>
Nereye gittin? Oo, alacağım.
Oha, aldım.
Aldım. sekiz yüz kırk iki can var.
Aldım, çok güzeldi. Evet. Bu videomuzun da böylece sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ee, dediğim gibi Brawl Stars logosu öyleydi. Kulübe gelerek siz de yaptığınız haritaları videomuzda gösterebilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Bu arada Discord sunucuma gelmeyi, Brawl, Brawl Pass çekilişe katılmayı ve kulübüme gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.